안녕하세요. Çikolata seviyor. Aşkım you are so good lan.
Go.
Come. Ulan oğlum öyle bir gülüyor ki ömrü uzuyor insanın ya. Abi yeşile bakın. Bali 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 diyorlar size, al. Vietnam'ın Bali'si. Kafayı yedim ya. Çok iyi. Aşırı iyi. Bak. Abo. Ya kız tuvalete gelmişti. Çığlık attı, ödüm koptu, şunu atmış bak. Günaydın arkadaşlar. Sonunda geldik banh mi'ciye. Sıraya bak. Banh mi yiyeceğiz işte de. Bu kadar sıranın manası nedir bilmiyorum. Ne ne yani ne? Cheese egg aldım. kırk bin cheese egg. Yani peynirli yumurtalı banh mi. Kız da pe- peynirli yumurtalı banh mi aldı. Sıraya bak.
I'm not Korean girl.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Yani banh mi yani, anladın mı? Ne olabilir ki bu kadar insan bekliyor? İnan çok merak ediyorum. Bir gelsin göreceğim. İçeride oturacak yer yok. Kıyamet sıcak. İnsanlar kapıda, kapıda banh mi bekliyor. Banh mi yani, anladın mı? Bilmiyorum. Ama anlayacağız yani. yirmi dakikadır bekliyorum. Banh mi kötü çıksın var ya aşkım.
อะไรเห รอ
Vallahi var ya dağıtırım burayı. Harbi yirmi dakikadır sıra bekliyorum bakın. Herkes bekliyor gerçi de. If banh mi not good, I will fight with them.
Yes, you can fight with them, not me.
Half hour I waiting aşkım ya.
Just fifteen minutes.
Banh mi just just banh mi ya.
Just fifteen minutes.
Nasıl benim Türk tripleri? <laughs> Abi ama ne olabilir ki ya? Banh mi dediğin şey sandviç ekmeği. Yani ne yapıyor olabilirsin de bu kadar sıra var? Right? Good.
Good.
Sure.
So good.
I will try. If I don't like, you know, run, run, run.
Shogi. Shogi.
Çok iyi.
Hmm.
Oo.
Shogi.
Ulan, ulan.
Sorry.
Okay, good. Good, but not wonderful, but good. Aroy. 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 Aroy ma. Şimdi güzel bir tane arkadaşlar kafeye gidiyoruz. Çok güzel tatlı yapıyorlar. Tatlı yiyeceğiz. Göstereceğim. Bu arada bu gittiğim yerlerin lokasyonunu gene bırakacağım arkadaşlar. Açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Şimdi güzel bir tatlı yiyelim, kahve içelim. Bu videoda kız arkadaşımla röportaj yapmak istiyorum. Ne gibi sorular soracağım? İşte Tayland'da mı işte hani daha uygun maliyete konaklanır, yaşanır, burada mı? İşte Tayland kadınları nasıldır? İşte bir erkekte İngilizce ne kadar önemli? İşte gibi gibi işte sohbet muhabbet edeceğiz. Valla ilk kez böyle İngilizce röportaj gibi bir şey yapacağım. Ha yani benim İngilizcem o kadar iyi değil. Eğer böyle bir hata yaparsam kusura bakmayın ama altyazı koyacağım. Thank you, thank you Jay. No smoke. Şimdi sizi harbiden çok güzel bir arkadaşlar yani kafeye getirdim. Burası Bondi Backpackers. Oradan geliyorsun. Şurası Sweet Secret diye bir tane çok şık böyle küçücük böyle yapmışlar ama acayip hoş. Bak şimdi size menüyü göstereyim. Şöyle güzel, hoş, tatlı bir yer. Ee, ismi Sweet Secret. Çok güzel tostları var. Ve ucuz ha, yetmiş bin filan yüz T L'ye tostlar var. Çok güzel böyle meyve tabakları var. Smoothie bowl. Bunlar çok ünlü. Şey bu normalde bunlara var ya bir para bayılıyorlar Bali'de. Bak burada yüz bin, yüz otuz, yüz kırk T L. Çok güzel ama. İşte menemenler filan var ama buraya niçin geldik biz? Vanilyalı pankek yemeye geldik. Bir de Americano sipariş ettik. Americanolar da elli beş lira. Çok güzel. Bakın arkadaşlar şöyle içeriği göstereyim size. Böyle güzel yapmışlar. Küçücük böyle bir alan. Aşkım looks good ha. Right? Geldi. yüz otuz T L pankek vanilyalı americano americano. Nasıl? Looks good ha? <laughs>
The fabric. Sweetไหม Which way?
Ee, where you go?
I don't know. Where you go?
We can go there.
Okay.
Tatlı güzeldi. Ama kahveler birazcık geç geldi. E olsun yani, bir hata olmuştur, bir şey olmuştur. Ama gayet hoş mekan. Harbi hoş mekan. Tavsiye ederim yani. Gidin güzel tatlı yiyebilirsiniz. Ee, şimdi biz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Belirsiz. Hava sıcak ama sorun yok. Hayat güzel, devam ediyor. Aşkım?
Hmm? อุ้ย <laughs>
<laughs> You scared?
No.
I think you scared. Ana aşkım.
Hello.
Color is so different. So many people in Vietnam like a sleep like that, you know. If you go touch, touch him foot, I give you one million.
ไม่เอา No.
Why? Okay, you, you give me one million, I can touch.
No. Don't disturb him.
<laughs> Ya kız var ya, o kadar böyle kurallarına göre yaşıyor ki çok iyi bir eğitim almış. Yani böyle hiç böyle hani arsız şeyleri yok. Bizimki gibi işte sana bir milyon vereyim git şunu işte öp, cart yap cürt yap gibi hareketleri yok. Yok yani, çok düzgün. Ama yani böyle çok eğlenceli de biri. Yani sadece sınırlarını iyi biliyor. Sürpriz. Arkadaşlar nereye geldik? Ali abim bize Z Camp diye bir yer önerdi. yüz bin dong, iki kişilik bilet. Bak hemen başladı fotoğraf çekme işleri. Ee, söyleyeyim. Nha Trang'ın içinde dağa doğru tırmanıyorsunuz. Yollar birazcık bozuk ama Grab şehir merkezinden seksen beş bin dong'a buraya getiriyor. seksen beş bin dong. Kişi başı elli bin dong ticket ama bir tane kahve işte ücretsizmiş. Yani iki kişi yüz bin dong veriyorsun. Burası ya böyle çok da ilginç bir yerden geçiyorsun. Bakın. Normal şartlarda buranın da varlığını kimse bilmiyordu. Ali abiye teşekkür ederim. Şimdi bu artık Nha Trang'daki son zamanlarım olduğu için istiyorum ki hani gezelim, güzel yerler keşfedelim ki siz de hani buraya tatile geldiğinizde buraları görün. Bu arada köprü sallanıyor. You scared ha?
No.
Ha no.
Vallahi bakalım nasıl? Güzel mi? Ama birazcık sanırım yukarıya çıkacağız gibi geldi bana ama. Aşkım, she said right or go?
Right?
Yoruldum.
Yoruldum.
O o. Aşkım, you are so good lan.
Go.
Come. Ulan oğlum öyle bir gülüyor ki ömrü uzuyor insanın ya. Bakın çok güzel fotoğraf çekilme alanları yapmışlar. Yeşilin, doğanın içerisindesin. Bence çok hoş ya. Çok iyi. Şuraya bakın la. Abi yeşile bakın. Bali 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 diyorlar size, al. Vietnam'ın Bali'si. Var mı gerek gitmeye? Bak oraya bungalovlar falan bir şeyler yapıyorlar. Oho çok büyük. Dererem, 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 rererem, rap, rap.
Okay. <laughs> You want me to do exercise? Oh oh.
Yes, you should to lose your weight Ninoi. Abi adamlar doğanın içerisine öyle bir yer yapmış ki hem böyle doğayı bozmamış, hem keyifli, şehirden bir yaklaşık altı kilometre geliyorsun. Ya muhteşem bir yer. Eşinle dostunla gelirsin, buralarda gezersin. Hem de böyle bak yürüyüş yolu da çok güzel. Bakın banklar, fotoğraf çekilme alanları, bir sürü şey var. Bir de zaten giriş var elli K ama zaten kahve veriyor bedava. Şey mai, e, fifty thousand but free coffee.
Evet. Fifty thousand. But free coffee.
It's okay.
Yes.
Arkadaşlar kahveyi buradan alıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Abi şurası ne güzelmiş. Şuraya bakın. Var ya kafayı yedim ya. Çok iyi. Aşırı iyi. Bak. Abo. Yemin ederim ölmezsin ya. Şuraya bakın. Şimdi şuraya gideceğim bak. Şurada oturacağım. Muhteşem. Bir de kahve almak zorunda değilmişsin. İşte soft drink falan da alabiliyorsun. Şuraya bakın arkadaşlar. Abo. Ve sessiz, sakin. Çok huzurlu. Şimdi gideceğim bak. Şuradan döneceğim. Şu aşağı ineceğim. Bakalım nasıl keyifli mi orası. Çok beğendim. Şuraya bakın. <laughs> Ya Bali var ya Bali. Herkes Bali'ye gidiyor. Al. Güzelliğe bak şuranın. Eyvah eyvah eyvah. Ya kız tuvalete gelmişti. Çığlık attı. Ödüm koptu. Şunu atmış bak. Bak. Bak şu arada böcek var. Bak şimdi. Görüyorsunuz mu? Of ödüm koptu ya. Var ya. Bir bağırdı dedim. Şuna bak, nefes nefese kaldım. Dedim ne oluyor anasını satayım. Of. Ay.
Kızım sen Taylandlı değil misin ya? <laughs> Sen sen böyle çığlık atıyorsan biz ne yapacağız? <laughs> Ay. Bakın böyle kamp yapabiliyorsunuz. Böyle nehrin kenarında. Çok iyi ya. Şimdi sizi bir yere götüreceğim. Şimdi sizi şuraya götüreceğim. Oy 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 oy. Aşkım. Wow. Wow. Wow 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 wow. That one is like a... I opened.
Okay.
I want to ask you something.
Mm-hmm.
Uh, but talking little bit high, okay, for the microphone.
Uh-huh. Okay.
Uh, you met with me.
Mm.
When you met with me, actually, I speak English, uh, maybe not much. But uh, if I don't know, if if I doesn't know, zero, that's problem for you?
Uh, yes. Because I I cannot use I cannot always use Google Translate.
Hmm.
Cannot.
Cannot, right?
Yes.
Uh,
Actually, my my English isn't good too, but it's okay if if we can like a communication.
uh-huh.
Your family is so kind for me.
Mm-hmm. Okay. Will Will you come Turkey?
Maybe.
Really? Actually, we we made the plan. We plan yaptık. Temmuz'da Türkiye'ye gelecek. Sonra birlikte Tayland'a gideceğiz. How how like a, my viewer, Turkish people, Turkish man actually.
Mm-hmm.
How to meet with the Thai Thai girl? Like a okay, Tinder, okay, another application, but not like that. Real, real. I talking about a real relationship like that.
Uh-huh. If you, how can I say? If you find girl in like a dating application,
Mm-hmm.
okay, you you can find girls, but I don't know about serious relationship can or not.
Hmm.
She can talking with you, with other guys, with other, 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 others.
Huh. Yes. And choose maybe.
Yes, yes,
Maybe choose. Maybe which one is like I have much money, choose that one. Maybe.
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 Depends, I think.
Depends.
Yes, depends.
Eh, eh, actually, everything is depends.
Mm-hmm. Yes, everything is depends.
Depends.
You can find like a good good girls in bar, but maybe five percent.
Yes, five percent, yes.
Yes, five percent.
Hard.
Yes, hard but can, you know?
You know?
Mm-hmm.
Before, like uh, I said, never, never again with Thai girl.
Mm.
I say it every time like that.
Mm-hmm.
Never. Never. Because every time I met with the bar girl, massage girl, but I didn't met with you yet.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
You understand to me?
Mm-hmm. Mm-hmm.
I s- when I when I went to Turkey, every time something is changed.
Mm.
You understand to me?
Uh-huh.
I say never again.
Never again with tiger.
But you never say like that.
Mm-hmm.
Because I met with you, I met with you, now I am so happy.
Mm. Mm-hmm.
I, I feel now like I find a good relationship, good girl. But I said never. But why? Fake, not real. Waste of time, waste of money.
Mm, mm-hmm. Mm-hmm.
Actually, I don't want that. I want good relationship, enjoy with my girlfriend, share my problem with my girlfriend.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I want to die with my girlfriend.
No, I don't want to die. <laughs>
Vallahi abiler durumlar böyle. Yani ben size canı gönülden kardeşiniz olarak söyleyebilirim. Benim burada çok fazla tecrübem oldu. İlişki anlamında da çok oldu. Ya her seferinde arkadaşlar yani Türkiye'ye ya döndüğünüzde ya bir şey ya bir şey oluyor sürekli, yani vakit kaybı, para kaybı. Ya hissettiğinizde içinizde gerçekten sadık olmayı öğrenin. Vallahi bak. Yani hayatınıza renk geliyor. Ya gerçekten bir kadın var ya bir kadın. Yani güçlü bir kadın harbiden sizi bambaşka seviyeye çıkarıyor. Bak kız arkadaşımla bak video yapıyoruz, geziyoruz. Birlikte olmaktan onunla çok keyif alıyorum. Birlikte vakit geçiriyoruz. Ya erkek muhabbeti, erkek goygoyu bir yere kadar. Bir kadının size eli değmesi gerekiyor. Ama bunu hani her kadın için de tabii ki söylemiyorum. Hissettiğinizde, kalbiniz bir şey hissettiğinde ya da kadın size bir ilgisi varsa ah almayın, üzmeyin ve bence sa- sadık, yani sadık olmayı öğrenmek gerekiyor. Ben mesela şu an kız arkadaşımla çok mutluyum. Bakın geldik, çok güzel bir yerdeyiz. Oturuyoruz, kahve içiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Abi bambaşka. Vallahi bak şu an var ya, ya iki yıl gençleştim. Net gençleştim.
Mm.
Şuna bak. Allah. Ay. Av, av, av.
Au.
<laughs> Ya şuna bakar mısınız ya? Vallahi arkadaşlar yani ne diyeyim ki? Bu arada kız arkadaşım Vasita da hani öyle salak bir kadın değil. Çok akıllı bir kız. Üniversiteyi böyle derecelerle falan okumuş. Yani birazcık böyle hani bende böyle bir kötü niyet sezse anında bana yolu verir. Çünkü hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ne paraya ihtiyacı var ne bir şeye. Zaten kendi kariyerini, kendi ekonomik özgürlüğünü kazanmış, iyi ailesi olan bir kız. Yani işte söylemek istediğim, dışarıdan böyle ne kadar böyle kötü bad boy gibi gözüksek de aslında o şekilde olmuyor. Ya umarım hani diyeceklerim bu kadar. Kız arkadaşımın da diyecekleri bu kadar. Umarım bir şeyleri anlamışsınızdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoya yorum atıp beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca açıklamalar kısmında Buy Me a Coffee diye bir link var. beş tane kahve almanız durumunda danışmanlık hizmeti veriyorum. Ayrıntılar açıklamalarda. Hoşça kalın. Say something.
Bye bye.
Bye bye.